Hijyenik paspas kurulum videosu. Hijyenik paspasımız 60'a 90 ölçülerinde 0,8 milim 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir. Gördüğünüz gibi kıvırcık paspasını içine koyduktan sonra dezenfektan sıvısını paspasın üzerine hafifçe koyuyoruz. Hijyenik paspasımızın derinliği 2 santimdir. İçine konulan paspasın derinliği 1,4 santimdir. Evet, bu şekilde yaklaşık 1,5-2 litrelik dezenfektan sıvısı konulduktan sonra içeri ve dışarı geçişlerde ayağınızı üzerinize basarak ayakkabınızın altındaki bakterileri, virüsleri temizlemiş oluyorsunuz. Bu şekilde bir dezenfeksiyon sağlanmış oluyor. Tepsimiz bahsettiğim gibi 0,8 milim paslanmaz saçtan, 304 kalite paslanmaz çelikten üretiliyor. Argon kaynak sistemiyle üretildiği için kesinlikle sızdırma yapmıyor. Hani piyasadaki alüminyum ya da 430 kalite tepsiler gibi değil. Birinci sınıf malzemeden üretiliyor. Hepinize virüssüz günler dileriz.